Hoş geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali El Kamer Suresi otuz ile elli beş ayet bölüm bölüm iki. Bismillahirrahmanirrahim. otuz. Bu azgınlara azabım ve uyarılarım nasıl oldu? otuz bir. Biz onların üzerlerine korkunç bir ses gönderdik. Hemen hayvan ağılına konan kuru ot gibi oluverdiler. otuz iki. Andolsun biz Kur'an'ı anlaşılıp öğüt alınması için kolaylaştırdık. O halde düşünüp öğüt alan yok mu? otuz üç. Lut'un kavmi de uyarıcı peygamberleri yalanladı. otuz dört. Biz de üstlerine taş yağdıran bir fırtına gönderdik. Ancak Lut ailesini seher vakti kurtardık. otuz beş. Katımızdan bir nimet olarak biz şükredeni işte böyle mükafatlandırırız. otuz altı. Andolsun ki Lut onları bizim şiddetli azabımızla uyardı. Fakat onlar bu tehditleri kuşkuyla karşıladılar. otuz yedi. Onlar Lut'un misafirlerine karşı kötülük yapmayı planlamışlardı. Hemen